Rengarenk olacak. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ağacı kırıyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Ay bunda biçim bir şey. Ya bunu bitirene kadar gece olur herhalde.
Büyük mü bu?
Nova'da bir tane... Sen çok kötü açıyorsun, o ne? İkişerli üçerli açıyor.
İnan gözükmüyor.
Ömür geçer mi böyle yüreklere taş ile? Ömür geçer mi böyle yüreklere taş ile? Kül etti sevdan beni, ötesi var mı daha? Çektim 20
Aynen siz de kutlayalım mı? Ama babaannem gelecek. Oy.
O gün babaannem burada olmuyor.
Burada oluyor.
Olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Ertesi gün gelecek.
Niye konuşmuyorsun sen?
Ne video var diye.
Fuzul taşacak bu denizi sundu.
Bunların üstüne takılan yıldızlar oluyor. Onlardan almadın mı?
Bu programı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Param yetmedi.
Neler, ne kadar gitti bunların hepsine?
Ziraat Katılım Gönül Dağı'nı
600 lira.
Abo.
sunar.
Ne zaman aldın?
Pazartesi.
Bu pazartesi. Kim akıl etti de aldın sen? Nereden aldın? Şahba'dan almışsın.
Evet.
Hadi kutlayacağız, yapacağız, süsleyeceğiz.
Gösterme diyor zaten.
Bak şey var.
Arkadaşlar
Şey, açacağım bakayım ben bir.
İzleyen var mı işlerinizde?
Taşacak bu deniz.
Taşacak bu deniz. İzleyen var mı? İzleyen varsa söyleyebilir mi? Biz çok seviyoruz ya. O bölümleri hiç kaçırmıyoruz. Hiçbir bölümü kaçırmadık.
Abi sürekli ne konuşuyorsun? Tövbe yarabbim.
Bir de yaşınızı yazarsanız size mutlu olurum. Bana yaşınızı atın. Söyleyin. Yorumlarda.
Vallahi ben beşli yerden çıktı mı bir yerden ya?
Anne.
Aman dur be. Aa, kafamı karıştırmayın ha.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu canlı yayın mı?
Hayır.
Video. İstese atmayabilir yani normal galeriye çekilen video anılarda kalsın diye. Öylesine şaka diyor. İlk şeyimiz ya.
Bak o çamın ağacı şey yoktu. Ben de bunu aldım.
Bunu üstüne takmayı deneyelim mi?
Ne yapıyorsunuz?
Bak bir
Demirleri var ya onun.
Onun gücü yoktu.
şey söyleyeyim mi sana? Arkadaşlar duyuyor bilmiyorum ama bir şey söyleyeyim mi sana? Bak her şey canlı yayında olmuyor. Video da çekiyor bak biz video da çekiyorduk. Ben 24 saat Noodle 7 videosu gelmişti. Zehirleniyordum az da.
Ne bakıyorsunuz be bana?
O günü unutmadım.
Yolda bulsan
Şimdi ne videosu gelecek biliyor musun? Dışarıda kaldık videosu.
güvenmiyorum ben.
İleride dışarıda kalacağız.
He.
Korku video çekeceğiz.
Babama kışkırtmaya gelecek.
Evet, babama kışkırtma gelecek. <gasps>
Baban da bir gün şamara yiyin.
Sevgilim var şakası.
Hiç kurtarmam bilen babana.
Ama kurtaracaksın. Haberin olacak ki senin. Kışkırtmadan. Sana söyleyeceğiz.
Bana bakın karılar. Benim kızım artık yeni gelin değil. Ne yapalım? Yeni gelinsiz.
Söylersen kışkırtma kışkırtma diye.
Lan sus! Ay.
İdare eder gidersiniz artık maşallah.
Görüyoruz arkadaşlar bizim ev böyle işte.
Yok yok o değil. Ya siz gerçekten gidiyor musunuz? Evet gidiyor biz. Hem de ilk uçakla gidiyor. Haydi haydi selametle oldu.
Kamile bacı, gittiğin yerde bize kart atma. Bize hiçbir şey yapma.
Tamam merak etme sen. Ama karılar olmaz öyle ya.
Buraya mı?
O kadar yüz yüze baktık.
Değil mi?
Bir yolcu edersiniz herhalde bizi değil mi?
Şuraya göstereyim mi?
Ya etmez miyiz? Ederiz tabii. Siz gidin yeter ki biz sizi uğurlamanın alasını ederiz. Haydi o zaman.
Anne.
Aynı yere takma.
Haydi biz gidiyoruz.
Aşağılara tak toplara.
İki paket daha var takarız kız.
Kırmızılar yukarı dursun.
Bunlar aşağıda mı dursun? Bunlarda sim var.
Nasıl miler?
Bak. Süsleri gözüksün.
En aşağı dediysem ortalarına doğru işte. Aşağı.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Elan'ın elini verin.
Anne ben de asabilir miyim?
Nasıl? Ön nasıl?
Buraya asacağım.
Aşağı. Aşağı.
Buraya mı?
Yürü Kamil yürü.
Biraz yukarı.
Şu araba bal kabağına dönecek diye ödüm patlıyor.
Buraya mı?
Hı.
40 yedisi miyiz biz hayatım? Ne alakası?
Gördünüz mü arkadaşlar, çok güzel oldu.
Hala inanamıyorum vallahi gittiğimize. İnan anne inan. Çünkü buradan Temel'e gidiyoruz. Ya hayatımın sonuna kadar kalacağımı sandığım konaktan. Apar topar gidiyorum.
O süslü şeyleri ben asamadım İrem. Bu.
Sen bunları Teddy'den aldın değil mi? Şey Teddy demişim şeyde. Ay! Bu ne?
Hı.
Hayır.
Hı.
Noel Baba. Arkadaşlar bakın.
İrem herkes biliyor. Biz ilk defa yapıyoruz bak.
Davul var.
Arkadaşlar bakın.
Biz ilk defa yapıyoruz. İlk heyecanımızı sizlerle açıyoruz bu arada. Hayatımızda ilk defa bir yılbaşı ağacımız oldu.
Evet. Çok çok.
Ay yapma.
Ay gidiyor. Yıkılıyordu. Arkadaşlar. Anne buraya asabilir miyim? Buraya asacağım bunu.
Işık da, ışıldak da olsa demesi.
Led mi?
Led de olsa çok güzel olacak. Şey, led de olsa çok güzel olacak. Işıldak ışıldak.
En az 5 oktav var. Eyvallah Kamil babacığım, yani adamın sesiyle cam çerçeve indirmişliği bile var.
Bu da çok aşağıda kalmış.
Ne diyorsun? Öyle.
Anne biz bunu bir şeyler alırız da paramız, İrem paramız olursa.
Ben 400 lira falan bir para biriktirdim ya be. LED'ler 200 lira, yani bir 100 lira daha biriktirdim ben şey oluyor.
Bilet.
LED 200 lira geliyor, 200 lira da 300 lira da mı ne?
Onlar da pilli oluyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum piller oluyor. Şey Çarşı İstanbul'da ne var biliyor musun? Perde buraya asarız böyle çok güzel. O gün ışığı bir söndürürüz, oraları açarız, evimiz böyle ışıl ışıl olur.
Nerede takacak onu?
Oraya perdeye takıyoruz.
Sonra
Direkt şeylere geçiriyoruz yukarıdakilara. Normal perde gibi.
onlar pahalı.
200 lira. Hani şuradaki şey var ya. Çiğ Köfteci Arda'nın meydanı Komagene. Oraya perde gibi camları asmışlar ya. Oraya bunların şeylerinden de şu perdeye geçirdiğimiz yer neydi tavandaki?
Dur.
Oraya takmışlar. Oralara takmışlar.
Buraya oldu mu bu?
Ha? Bunları alma, bunları ben takacağım.
Ay ben de takacağım.
Bunun ipi yok.
O ne demek öyle anneciğim? Ben de sizinle geliyorum.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? İrem bana bir şey yaptırmıyor. Bir de İrem'i seviyorsunuz videolarda.
Bunların da ipleri küçücük kalmış vallahi.
Bir şey olmaz.
Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bir de İrem'i seviyorsunuz.
İyi de hayatım, çocuklar niye ayrılsınlar?
İrem kötü.
Sonuçta Hazar Bella'ya güveniyor. Ve karısının yanında durarak en doğru kararı verdi bence.
İrem bana vermiyor.
İyi halt etti ha.
Anne çok güzel oldu. Göstereyim arkadaşlara.
Kalmadı. Hırsızlıkla suçlandı. Bu gidip analar
Arkadaşlar bakın çok güzel oldu.
Rengarenk ışıklı oldu mu daha güzel olacak.
Gördünüz?
Duvarımız oraya da takacağız bir tane.
Tabii ki.
Bunu da alırız.
Burada da ben varım.
Böyle hani buraya takılan bir şey var ya 15 lira mı ne? Onu böyle dolacağız bunun üstüne.
Nasılım?
Nisuların öyle yapmışlar masallar.
İyi miyim? İyiyim tabii ki.
Ay şu. Noel Babalı yasacağız oraya.
Ben
Noel Baba.
Zil var bir de.
Ya dur aşkına nereye?
Şunun tipini yesinler.
ufacık bir işim var hayatım. Onu halledip hemen gideyim.
Şunun tipini yesinler.
Vazgeçmedik ama birazdan bir şeylerin üstünden geçeceğim. Oynayın siz oynayın.
Yeter be! Yeter! Vallahi sinirimi şimdi size çıkartırım ha.
İrem, hani göstereyim mi tatlı?
Oy Hazar. Nereye gidiyor ki?
Kim bilir bu psikopat neler yapacak.
Bir şey mi unuttu ki garajda?
Hop.
Sen ne unutacak ki garajda?
Neyse.
Ya bu neyin peşinde? Ne yürüyün hadi gidelim.
Arkadaşlar sizi bırakmadan gidemedim.
Hadi bakalım.
Sizi bırakmak istemiyorum. Görüyoruz mu arkadaşlar?
Şöyle.
Hazar! Uşağım ne diyorsun içeride?
Şimdi beni mahvedecek biliyorum.
Yolcuları daha fazla bekletme.
O yüzden konuşmak istemedim.
Değil mi?
İrem, bunları nereye asacağız? Ha? İrem, bunları nereye?
Ay bunların ipleri neden bu kadar küçük? Bunların ipleri yok. Girmiyor.
Ufak ufak olsun atsan.
Girmiyor, girmiyor.
Ya bağlayıverse ekli gibi yaparsın.
Heh, bunun var ama. Arkadaşlar bunu da buraya astık.
Büyük ipli olanları şimdilik yap da küçükleri ayarlayalım.
Evet, koca kaçmış.
Hazar değil mi o? Evet anne. Hazar.
Fizyoterapi bile asmış anne. Fizyoterapi bile yapmışlar. Fizyoterapi her sene yapıyor böyle. Bir de üstüne şey asıyorlar böyle. Anne.
Onlar üstünde yıldız oluyor. En üstte kocaman bir yıldız takıyorum.
O aklıma geldi. İp bağla onları.